Bu İspanya'da ben Öcalan'ı falan yakalattığımda, Abdullah Öcalan falan vardı orada İspanya'da işte.
Demek ki bu koşar
Hakimleri, bir de Almanya'daki Richter Schmidt, Türkiye'de, Almanya'da beni yargılayanlar Abdullah Öcalan'ın suç ortakları ki beni seneler sonra milleti alıkoyan olarak yargıladılar. Çünkü
ben onları
yakaladığımda İspanya'da bu İspanyol polisleri herkesten DNA örnekleri aldı, biliyor musun? Bıyıklarını falan kestiler.
Terinden DNA'sı
Bundan tanısınlar diye.
olay yerinde yakalandılar
Diye işte. Milleti
tecavüz ediyorlardı. Ondan sonra işte nasıl
olduysa çoğu gitti polisler falan. Az kişi kaldı.
Yakalan
Kişilere dikkat edecekti işte. Ondan sonra nasıl olduysa ben yerde oturuyordum. Kız vardı, beni tutuyordu.
İşte arkadan geldiler.
Kızı bıçakladılar. Ondan sonra beni tutup denize attılar köpek balıklarının içine. O esnada işte bu Öcalan falan kaçmış çoğu. Ama sonradan tutukladılar, yakaladılar. İşte onun için ben diyorum yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bu beni yargılayan mahkemeye, bu ne rezillik lan. 800 ülke cumhurbaşkanları gördü kimin orada yakalandığını. Siz yoksa Öcalan'ın dosyasını mı benim üzerime yaptınız? Ne yaptınız kötü olanlar? Hı?
Açık açık soruyorum bunu.
Yani bütün Türkiye'nin mahkemesine. Adamları ben yakalattım. Alıkoyulmuş cumhurbaşkanları, karılarını, kızlarını, çoluklarını, çocuklarını ben kurtardım. <laughs> Amcık suratlı Türkiye mahkemesi döndü dolaştı beni yargıladı. Bir de öbür ülkeleri kandırıyor. Lan siz PKK'sınız, amına koydumun PKK'lıları sizi. Hı? Aynısı da Almanya için geçerli. Siz kimsiniz lan itiraz ediyorsunuz? Ha?
Çocuk tecavüzcü, cinsiz sapıklar.
Kaç tane çocuğun götünü şişirmişler sike sike tecavüz ede ede. Çocuklar şimdi büyümüş 33-34 yaşında. Kıçlarına baktı mıydı tecavüzden öyle. Şişik onların götleri, biliyor musunuz siz? Bir de amına koyduğumun piçleri dönmüş dolaşmış.
Tecavüz olmuş insan
Onlara yalan söylüyorlar. Amına koyduğumun savcısı, Türkiye'nin savcıları, polisleri, hakimleri. Lan sizi orospu çocukları, sizin amınıza koyarım lan ben sizin sülalenizi sikerim sizin.
İbine. Siz devlet suçu yaptınız. Öbür ülkeleri kandırdınız.
İspanya her zaman benim şahidim. He? Onun için ne bekliyorsun oğlum? Beratım nerede? Amına koyduğumun teröristi. Bu mahkemedeki beni yargılayanları hemen atın cezaevine. Terörist bunlar. PKK. Darbeci ipneler. 2016'da da Fethullah Gülen'le zaten darbeyi planlamışlardı. O da planlarındaydı.
Ne bekliyorsun da Türkiye? Adamlar hepsini tutukluyorsunuz bana karşı yalan söyleyenleri. Bana karşı ağzını açanların hepsini tutukluyorsunuz. Kim olursa olsun. Benim şahidim var İspanya. Ben milleti kurtardım diye. Sizin o rütbe kağıtlarınızı, mağıtlarınızı kimse takmaz da. Birkaç kere sahtekarlık yaptığınız için onların hepsi geçersiz. Sırf Yılmaz Şeker olarak TC, Amerikan Cumhurbaşkanlığı polis, FBI falan orada benim ismim geçiyor. İsrail polisi, Vatikan polisi, hakimleri, savcı, binbaşı olarak geçiyor. Sizin gibi sübyancı Türkiye'de sahtekarlar çok ki adamlar da hala beraat edemediler. Kötü olan çocuk tecavüzcü ipneler sizi.
İşiniz bitti oğlum. Beraat
Kağıdım nerede beraat? 32 senelik tazminat ödeyeceksiniz bana. Türkiye Cumhuriyeti'nden istiyorum bu parayı. Aynısı da Almanya'daki sizin suç ortağı köpeklerinize söyleyin bunları.
Benim şakam yok.